Merhaba. Sözler dersinin bu üçüncü dersinde ilk dersimizde ele aldığımız iman kavramının bir nur olmasını incelemeye devam edeceğiz. Malum nur kavramının Risale-i Nur'da imana tekabül ettiğini ve imanın bir ilim olduğunu, Kur'ani bir ilim olduğunu, bir ilmi imani olduğundan ilk derste bahsetmiştik. Ve ikinci dersimizde 23. sözden hareketle iman hem bir nurdur, insanı ışıklandırıyor, üstünde yazılan bütün mektubat-ı semedaniyeyi okutturuyor. Aynen öyle de kainatı dahi ışıklandırıyor. Zamanı, mazi ve müstakbeli zulümattan kurtarıyor demiştik. Perspektiften imanın, imani aydınlanmanın, imani nurla gelen aydınlanmanın önce enfüste insanda bir aydınlanma gerçekleştirdiğini ve devamında bununla beraber afakta, dış alemde, kainatta da aydınlanmanın gerçekleştiğinden bahsetmiştik. Ve devamında da bununla beraber de zamandaki yani varlık anlayışındaki aydınlanmanın da gerçekleştiğinden bahsetmiştik. Peki bu aydınlanma neydi? 19. söze gitmiştik ve 19. sözde de bu enfüste yani nefisteki aydınlanma, kainattaki aydınlanma ve zamandaki aydınlanmanın sırasıyla reşalarda karşımıza çıktığını görmüştük. Ve orada esas aldığımız cümle aydınlanmanın necisin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun sorusuna verilen cevap olduğundan bahsetmiştik. Yani en temel insanın varoluşsal sorularına cevap bulmasıydı. İmanın bu cevabı sağlamasıydı. Yoksa bu cevap alınmadığı sürece dinin veya herhangi bir düşüncenin insana herhangi bir huzur, herhangi bir saadet sağlamasının mümkün olmadığından bahsetmiştik. Hatta efali mükellefin gibi dinin getirdiği kaidelerin, kanunların, mükellefiyetlerin de bunun üzerine bina edildiğinden bahsetmiştik. 23. sözden hareket ettiğimiz bu cümlede Bediüzzaman aslında kendi bir vakaya hayaliyesini nakleder bize. O vakaya hayaliyede hatırlayacağımız üzerine Bediüzzaman iki dağ üzerinde kurulmuş bir köprüde kendisini bulmuştur. Ki vakaya hayaliye kavramı Risale-i Nur'da çok karşımıza çıkan bir kavramdır. Bunu vakaya hayaliye kavramını en çok Muhittin Arabi'de gördüğümüzü söyleyebiliriz tasavvuf literatürü içerisinde. Bediüzzaman hayal kavramının insandaki hayal mekanizmasının diyelim aslında büyük alemdeki alem misale tekabül ettiğini söyler. Buradan hareketle şunu çok rahat söyleyebiliriz. Bediüzzaman'ın bu naklettiği vakaya hayaliyeler alem misalde gerçekleşmektedir. Zaten vaka tabir etmesi yani gerçekleşmiş olay olarak zikretmesi de meseleyi bizim belki şu bildiğimiz bir alemde değil ama görmediğimiz alem misalde meselenin gerçekleştiğini anlıyoruz. Genelde bu alem misalde geçen vakaya hayaliyeler ki biz bunu daha çok 23. sözde görüyoruz.
Bediüzzaman eski Said'den yeni Said'e geçişindeki eşik tecrübeleridir. Malumunuz eski Said ve yeni Said diye Bediüzzaman'ın aslında iki ayrı şahsiyetten bahsediyor gibi kendi hayatını böyle bıçakla kesilmiş bir kesitle kesilmiş şekilde anlatması çok dikkate değer bir meseledir. Çünkü Bediüzzaman'ın bu değişim ve dönüşümünü biz en net bir şekilde kendi otobiyografisi içerisinde İhtiyarlar Risalesi'nde görüyoruz. Aslında İhtiyarlar Risalesi'nde Bediüzzaman'ın anlattığı dönem Bediüzzaman'ın eski Said'den yeni Said'e dönüş serencamıdır diyebiliriz. Orada anlattığı gibi bu değişim ve dönüşüm Kosturma'da Tatar Camii'nde başlamıştır. Ve ondan sonra oradan kaçıp kurtulup İstanbul'a geldikten sonra da çeşitli halvetlerinde bu devam etmiştir. İstanbul'da aranırken de devamlı insanlardan uzak bir şekilde yaşamıştır. Müteaddit defa halvetler yaşamıştır. Ankara'ya gelmesi ve Ankara'dan geldikten sonra da Van'a çekilmesi, Erek Dağı'na çekilmesi, Erek Dağı'nda bir mağaraya çekilmesi gösteriyor ki Bediüzzaman aslında burada alem İslam'ın o büyük krizi içerisinde alem çalkalanırken, hatta bütün dünya, dünya savaşıyla çalkalanırken bir taraftan da kendi adına bir kriz yaşamaktadır. Bu işte 23. sözde anlatılan vaka da Bediüzzaman'ın aslında eski Said'den yeni Said'e dönüşümündeki o eşik tecrübelerden birisidir. Ve o iki dağ arasında kurulmuş köprüdeyken Bediüzzaman soluna bakar, yani geçmiş zamana bakar, yani dünyadır o geçmiş zaman. Oranı bir mezar-ı ekber şeklinde müşahede eder. Ondan sonra istikbale, yani sol tarafa bakar, geleceğe nazar eder ve orada da kendisi için böyle hazırlanmış dahiyeler, karanlıklar görür. Aynı birinci lemadaki gibi, birinci lemada da istikbale baktığı zaman bir karanlık şeklinde müşahede etmektedir. Ve ondan sonra zamanı hazıra, o ana bakar, o anda da tutunacak bir aydınlık bulamaz ve etrafına bakar. Elinde bir cep feneri vardır. O cep feneriyle aydınlatmaya çalışmaktadır. Muzır canavar hayvanların kendisine hücum halinde olduğunu, bir anlamda varlığı, tabiatı o şekilde müşahede eder. Sonra köprünün altına bakar, derin bir dere şeklinde müşahede eder. Ne tarafa çevirse hep karanlıkla karşılaşır. Ve o sırada elindeki alet olan, aydınlatma aleti gibi duran cep fenerini yere çalar ve kırar ve neticesinde onun kırılmasının adeta alemin elektrik düğmesine basmak gibi bir fonksiyon icra ettiğini ve alemin aydınlandığını bahseder ve ondan sonra geçmiş zamanın aydınlanması gerçekleşir. Geçmiş zaman aslında o bir mezar ekber değildir. Her asrı bir nebinin veya nebi varisi zatın irşadında, taht-ı riyasetinde görür. Sonra istikbale bakar. İstikbalde mecmai ahbap şeklinde müşahede eder ve zamanı hazırı da etrafındaki muzur canavarlar gibi gördüğü hayvanların aslında ehil hayvanlar olduğunu, hizmet altında hayvanlar olduğunu fark eder ve o derin ince köprünün de aslında geniş bir cadde-i nurani olduğunu müşahede eder. Netice-i kelam, Bediüzzaman bu vakasında bize imanın getirdiği nur ile insanın aydınlanmasının, varlığın aydınlanmasını ve zamanın geçmiş ve geleceğin aydınlanmasını özetlemiş olur. Bu vakanın çok benzerini daha geniş bir surette biz 17. sözde görüyoruz ki geçen derste bahsetmiştik. 17. sözde farklı olarak Bediüzzaman 23. sözdeki vakasından daha farklı olarak sağ ve sola bakmanın ötesinde üst ve alta, ön ve arkaya da bakar. Yani bu cihetler iki cihet olmaktan öte, yani zaman yönüyle iki cihetten olmaktan öte altı cihetten, yani hücumat sitteden altı cihetten zulümatın ona hücum ettiğini görür. Orada ise yine sağ ve sol, geçmiş ve gelecektir. Fakat üst ve alta baktığımız zaman da bir geçmiş ve gelecekle karşılaşırız. Üste bakar, üstte bir anlamda kendisine cenazesinin baktığını görür. Alta bakar, yaratıldığı toprakla defnedildiği toprağın birbirine karıldığı şeklinde edebi bir ifade içerisinde kendi hayatının sonunu görür ve diğer başı ve sonunu bir anda müşahede eder. Önüne ve arkasına bakar, önüne ve arkasına baktığı zaman da kainatın bir anlamda hızlı bir şekilde yokluğa doğru yuvarlandığını görür. Arkasında bıraktığı kainatın evreninde nereden geldiğini, meçhul olduğunu adeta müşahede etmiş olur. Bizim için burada önemli olan iki nokta, kritik olan iki nokta 23. sözde cep fenerinin kırılması hadisesidir ki Bediüzzaman cep fenerini enaniyet insani olarak zikreder. Başka yerde bunu kafa feneri olarak da zikrettiğini hatırlayalım ki Ene Risalesi'nde de yine bu enaniyet insaniye ile nübüvvetten gelen ilmi imaninin iki ceryani azim olarak Hz. Adem'den günümüze kıyamete kadar devam edecek mücadelesini nazara verir. Bu anlamda kırılan enaniyet-i insaniye beşer aklının nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun, necisin sorusuna vermeye çalıştığı, veremediği çaresizce cevaplardır. Yani felsefe dediğimiz mesele aslında insanın bu üç temel ontolojik sorusuna, varoluşsal sorusuna verilmeye çalışılan, verilemeyen cevaplarla doludur felsefe tarihi. Buna mukabil din ise buna mukni, makbul cevap vermektedir. Fakat bizim için kritik olan mesele burada Bediüzzaman'ın Kendisinin bu cevabın farkında olan, gayet iyi bilen bir alim olarak, hatta veli bir zat olarak 40'lı yaşlarında girdiği krizdir. Ve bu krizden çıkmasının yine Risale-i Nur'un netice vermesidir. Bu bağlamda bu kriz aslında nedir? Bir yakin arama krizidir. Yani bu meselede tahkike ulaşma, daha yakin arama, ilmi bir yakinden öte, aynelyakîn, hakkalyakîn meratibinde meselenin inkişaf etmesi için bitmez bir cehd-ü gayrettir. 17. sözdeki 6 cihete geldiğimiz zaman belki ilk bakışta şunu sual edebiliriz. Sağ ve sola baktığı zaman da geçmiş ve gelecek, üst alta baktığı zaman da geçmiş ve gelecek, ön arkaya baktığı zaman da geçmiş ve gelecekten bahsediyor. Yani Bediüzzaman adeta orada bir zaman evreni içerisindedir. Altı cepheden üç boyutlu bir zaman evreni, mekan evreni değil, bir zaman evreni içerisinde gibi müşahede ederiz ve hepsini geçmiş ve gelecek olarak zikreder. Bunların arasındaki farka gelecek olursak, bunların arasındaki fark sağ ve sol olarak anlattığı insanlık tarihi üzerinden bir okumadır. Burada tabii Bediüzzaman tarihi anlayışına dair de çok esaslı veriler elde ediyoruz. Belki bunun en geniş izahını 20. sözde göreceğiz. Fakat genel olarak tarih anlayışı açısından Bediüzzaman tarihin temel dinamiklerini insan-ı kamiller, yani nebiler ve nebi varisi zatlar üzerinden okuma ve bu cihette tarihin dip akıntısını bir iman ve küfür mücadelesi şeklinde ele alma durumundadır. 30. sözde dediği gibi iki ceryan-ı azimin Hazreti Adem'den beri mücadelesi, bazen bunların barışmasıyla alem-i insaniyetin en güzel dönemlerini, en başarılı dönemlerini yaşaması, birbirinden ayrıldığı zaman da bütün nuraniyetin din tarafında kalması, bütün zulümatında felsefe cereyanı, beşer aklı cereyanı tarafında kaldığından bahseder. Sağ ve sol bu cihette insanlık tarihi üzerinden zamanı sosyolojik bir okumadır. Üst ve alta baktığımız zaman Bediüzzaman orada kendi şahsi hayatı üzerinden, yani bireysel, insani, ferdi hayat üzerinden 60 senelik, 80 senelik bir hayat üzerinden okuma gerçekleştirir. Yani burada bireysel hayat, tarihçi hayat ki buna biyopsikolojik zaman diyebiliriz, de karşı karşıya kalırız. Diğer taraftan ön arkaya geldiği zaman da aslında burada bir kozmolojik zaman vardır. Kainatın, yani varlığın başlangıcı ve sonuna dair bir zaman anlayışıdır. Bunlar aslında zamanın üç levni gibidir, yani iç içedir. Ve biz bu anlatımı Bediüzzaman yani sosyolojik zaman üzerinden, insanlık üzerinden, aynı zamanda birey hayatı üzerinden ve kainat hayatı üzerinden, kainatın zamanı üzerinden bu zaman anlayışlarının iç içeliğini en güzel şekilde gördüğümüz yer ise malumunuz 9. sözdür. Zaten Risale-i Nur'da insan, varlık ve zaman anlayışlarının açımlandığı Risale bu cihette 9. sözdür. Ama orada daha çok meselenin kozmolojik zaman cihetiyle anlatılır. Ve 30. sözde belki daha farklı bir şekilde insanlık tarihindeki süreç şeklinde ele alınır. 9. sözde hatırlayacağımız gibi namazın 5 muayyen vakti hikmet-i tahsisinin anlatıldığı yerde orada namaz vakitleri hem insan hayatı üzerinden hem insanlık tarihi hayatı üzerinden hem kainat tarihi hayatı üzerinden farklı farklı okuma biçimlerine de ele alınır. Hatta teheccüd vaktiyle birlikte 6 vakitte sittete eyyam zamanın 6 vakti nazara verilmiş olur. Sonuç olarak insanın aydınlanması olsun, insanlık tarihinin aydınlanması olsun, kainatın aydınlanması olsun ki bunlar felsefede insanın aydınlanması belki daha çok psikolojinin ele aldığı, insanlık tarihinin ise sosyoloji ve tarihin ele aldığı, diğer taraftan tabiatın aydınlanması ise kozmoloji diyebileceğimiz diğer fen bilimlerinin ele aldığı konulardır ki bu tarihi anlayışları da malum sosyal tarih, diyalektik tarihi, materyalizmin, psikoloji işte Freudian, diğer taraftan da kozmoloji de Darwinist ve evrimci bir anlayışın noktayı nazarına mahkumdur. Bediüzzaman insanın aydınlanmasının, varlığın aydınlanmasının ve zamanın aydınlanmasının imani sahih bir nazarla, Kur'ani bir nazarla gerçekleşeceğini ikinci sözden itibaren pek çok risalede kendi vakalarından, kendi tecrübelerinden hareketle izah eder ve bize imani nazara ulaşmanın yolu olarak Cadde-i Kübra'yı, Kur'aniye'yi ders verir. Gelecek dersimizde nur kavramının Risale-i Nur'da varlık anlayışına merkez teşkil etmesini Nur-u Muhammedi kavramı üzerinden Miraç Risalesi'nden hareketle ele almaya gayret edeceğiz. Ve Bediüzzaman'ın ifade ettiği Risale-i Nur namıyla zikrettiği nur kavramının aynı zamanda gelenekte Sühreverdi'nin bir nur metafiziği gibi veya Mişkatül Envar'da Gazali'nin ifade ettiği şekilde bir nur ontolojisi gibi anlaşılıp anlaşılamayacağı üzerinde de sarfi kelam edeceğiz. Ve ondan sonraki dersimizde de İnşallah nur kavramından sonra Risale-i Nur'a ismini veren sözler, söz kavramı üzerinde kelam etmeye ve düşünmeye beraberce gayret edeceğiz. Allah'a emanet olunuz.